Koç burcu 21 Mart 19 Nisan. Bugün, enerjiniz yüksek olacak ve hedeflerinize odaklanmak için harika bir zaman olabilir. İşlerinizde ilerleme kaydedebilir ve liderlik yeteneklerinizi ortaya koyabilirsiniz. Ancak, aceleci olmaktan kaçının ve kararlarınızı dikkatlice düşünün. İletişim becerileriniz sayesinde, diğer insanlarla daha kolay anlaşabilir ve işbirliği yapabilirsiniz. Özellikle iş arkadaşlarınızla veya ortaklarınızla olan ilişkilerinizde uyum sağlamak için çaba gösterin. Bugün, enerjinizi yönlendirmek ve kendinize yeni hedefler belirlemek için harika bir gün olabilir. Boğa burcu 20 Nisan 20 Mayıs. Bugün, duygusal dengeyi korumak önemli olacak. İş yerinde veya kişisel ilişkilerinizde gerginlikler yaşanabilir. Sabırlı olun ve anlayışlı bir tutum sergileyin. Kendinizi ifade etmek ve duygularınızı paylaşmak için uygun bir gün olabilir. İçsel huzurunuzu korumak için zaman ayırın ve stresle başa çıkma yöntemlerinizi uygulayın. Aynı zamanda, diğerlerinin duygularını da göz önünde bulundurarak iletişim kurmaya özen gösterin. Kendinizi ifade etmek ve duygusal dengeyi sağlamak için yaratıcı faaliyetlere veya sanatsal uğraşlara yönelebilirsiniz. İkizler Burcu 21 Mayıs 20 Haziran. Bugün, iletişim becerilerinizle ön plana çıkabilirsiniz. Fikirlerinizi diğer insanlarla paylaşmak ve işbirliği yapmak için harika bir gün olabilir. Yaratıcı projeler üzerinde çalışmak size keyif verebilir. Sosyal etkinliklere katılarak yeni insanlarla tanışabilir ve ilişkilerinizi güçlendirebilirsiniz. Aynı zamanda, farklı bakış açılarına açık olun ve çevrenizdeki insanların düşüncelerine değer verin. İletişim becerilerinizi geliştirmek için konuşma pratiği yapabilir veya bir grup tartışmasına katılabilirsiniz. Yengeç Burcu 21 Haziran 22 Temmuz. Bugün, duygusal olarak hassas olabilirsiniz. İlişkilerdeki gerginlikleri önlemek için anlayışlı olmaya ve empati kurmaya özen gösterin. İçsel dengeyi sağlamak için meditasyon, yoga veya rahatlama tekniklerine başvurabilirsiniz. Sevdiklerinizle zaman geçirmek ve duygularınızı paylaşmak da size iyi gelebilir. İş ve kişisel yaşam arasında denge sağlamak için zamanınızı iyi planlayın ve önceliklerinizi belirleyin. Kendinizi daha iyi hissetmek için bugün kendinize bakım yapmayı unutmayın. Aslan Burcu 23 Temmuz 22 Ağustos. Bugün, iş odaklı olabilirsiniz ve projelerinizde ilerleme kaydetmek için motive olabilirsiniz. Ancak, dikkatinizi dağıtacak unsurlardan kaçının ve planlarınızı netleştirin. Hedeflerinize odaklanarak başarıyı yakalayabilirsiniz. Aynı zamanda, kendinize zaman ayırarak dinlenmeyi unutmayın. Stresle başa çıkmak için sağlıklı alışkanlıklar geliştirin ve düzenli egzersiz yapın. İş yaşamınızda daha fazla denge sağlamak için günlük rutininize kısa molalar ekleyin ve yoğunluğunuzu yönetin.
Başak Burcu 23 Ağustos 22 Eylül. Bugün, ev ve aileyle ilgili konular öne çıkabilir. Evde düzenlemeler yapmak, sevdiklerinizle vakit geçirmek veya aile üyeleriyle ilişkilerinizi güçlendirmek için harika bir gün olabilir. İç huzurunuzu korumak için kendinize zaman ayırın ve kişisel bakımınıza özen gösterin. Aynı zamanda, işlerinizle ilgili sorumlulukları da göz ardı etmeyin. İş ve özel hayatınız arasında dengeyi sağlamak için zaman yönetimi becerilerinizi kullanın. İş yerinde verimliliğinizi artırmak için organize olun ve önceliklerinizi belirleyin.